Arkadaşlar Banu Alya'nın kargosu gelmiş. Banu Alya'ya en çok istediği bir şeyi aldım ben. Banu Alya. Bak bakalım benim elimde ne var anneciğim.
O ne?
İçinde ne var biliyor musun sen? Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada Süslü ile birlikte? Süslü, sen de mi merak ettin aşkım? Sen de mi merak ettin kargonun içindekini?
Ne?
Açıp bakalım mı? Hadi açalım o zaman. Süslüyü koy kenara, o dursun orada. Al bakalım anneciğim. Aç bakalım kargonu.
Anne çok, çok güzel.
Aa, yırtılmış. Süslü, sen mi yırttın kız yoksa buraları? Hı? Seni gidi yaramaz. Aa, bak bak bak. Banu Alya o da açmaya çalışıyor. Bak Süslü de açmaya çalışıyor. O da heveslendi. Aç bakalım. Tut anneciğim ucundan.
Anne! Anne ben gördüm onu.
Gördün mü?
Anne biliyor musun?
Ne bu?
Otomatik adı.
Evet, okuma kitabı arkadaşlar. Banu Alya'nın en çok istediği okuma kitabını aldım ben. Banu Alya ile bundan sonra okuma yazma öğreneceğiz.
Anne.
Banu Alya okula başlamadan.
Sonra hatırladık dedi.
Evet, Banu Alya çünkü seneye okula başlayacak arkadaşlar. Yırt bakalım. Hii, Banu Alya ne kadar güzelmiş böyle. Ay, neler varmış içinde. Masaya oturup bakalım mı? Hadi gel.
Tamam bakalım.
Gel hadi masaya geçelim.
Anne çok bir şey var.
Hii, ne kadar çok şey varmış burada. Aa Süslü, sen oraya mı saklandın hemen?
<laughs>
Seni gidi yaramaz seni. Anneciğim sen şuraya otur. Süslü'yü de yanına vereyim. Beraber bakalım hadi.
Ay onu bana.
Aa, Süslü de meraklı. Baksana anneciğim, o da okuma yazma öğrenecek herhalde. Bu yaramaz var ya, o da okuma yazma öğrenecek. Anneciğim bırak, o gitmek istiyorsa gitsin, biz kitaplarımıza bakalım. Bak bir tane yazı defteri gelmiş Banu Alya'ya.
Anne ben açıp basabilir miyim buna?
Aç bak bakalım, ben de şunlara bakayım.
Bunu yeteneği geçelim.
Neler varmış neler burada.
Anne!
Aa, gördün mü, ablanın defterine benziyor Banu Alya.
Yazma var.
Süslü, sen nereye gidiyorsun? Gel. Gel, bir yerine bir şey olacak, gel.
Anne burada da var. Öbür tarafta da var.
Kaçtı bu yaramaz. Tamam.
Öbür tarafta da var.
Buna ne yazacağız biliyor musun? Buna heceleri yazacağız bundan sonra.
Evet.
Şimdi şuna bakalım. Neymiş bu? Hece, kelime, cümle, metin kitabım. Bu neymiş? Banu Alya bak.
Bakayım.
Aa, baksana burada da evet harfler var Banu Alya.
Açamadı.
Sen E ile L'yi öğrenmiştin zaten.
Evet.
Diğerlerini de öğrenelim. Ablan gibi yazı yazalım, tamam mı?
Tamam.
Şu neymiş? Çizgi çalışması.
Anne.
Banu Alya önce bundan başlamalıyız biliyor musun?
He.
Evet, önce bundan başlayacağız.
Anne bu çok güzel.
Baksana resim var. Sen bu resimleri boyayacaksın herhalde.
Aa, evet.
Baksana.
Anne bana bir tane daha babaanne boyuma almış.
Evet, bir sürü boyama kitabımız vardı. Banu Alya baksana, boyayalım diyor. Bak bunları boyayacağız, tamam mı? Hep bunların hepsini boyayacağız. Aç bakalım bu sayfayı.
Anne bu ne? Bu üstünden gideceğiz.
Noktaları birleştirelim. Evet bak şuradan başlayacağız.
Biz üstünden gideceğiz.
Aşağı doğru indireceğiz. İndirebilir misin? Yapabilir misin sen?
Evet.
Tamam, bunu da anladık.
Buradan şöyle.
Bunu da kapatalım. Kenara koy bakalım. İlk önce bu kitaptan başlayacağız.
Anne şuna.
Bu neymiş? Aa, harf defterim.
Anne.
Aç bakalım, bu A harfi herhalde. Yo, bütün harfler var. Arkadaşlar bütün harfleri Banu Alya üstünden geçecek. Öğrenecek. Gördün mü?
Anne bak.
Evet.
Orada
Hii, kocaman bir aslan var.
Aa, evet.
Tamam, bir de şu kitabına bakalım. Bu, aa, bu ne kadar büyükmüş.
Canım. Bütün harfler var anne.
Banu Alya bak, ilk önce E harfi var.
Anne güneş de var.
Evet, güneş de var. Çok güzel resimli arkadaşlar bunlar.
Burada seneye koyalım.
Bayıldık biz. Banu Ali bak ne diyor, aşağıdaki hayvanların isimlerini söyleyelim. E sesiyle başlayan hayvanları boyayalım. Bu ne anneciğim Banu Alya?
İnek.
İnek hangi harfle başlıyor? İnek. Hangi harfle? İ ile başlıyor.
İ.
O zaman bunu boyamıyoruz. Bu neymiş? Eşek.
Eşek.
Hangi harfle başlıyor?
E.
Evet, o zaman bunu boyayacağız. Bu neymiş anneciğim? At.
A.
Hangi harfle başlıyor? A.
A.
At. Hayır, o zaman bunu da boyamayacağız. Bu ne? Deve.
Deve.
O hangi harfle başlıyor? D. D.
D.
D. D ile başlıyor. O zaman bunu da boyamayacağız. Tamam, bunu da anladık. Bunu da kapatalım. Bu neymiş?
Kenara koyalım.
Şuna bakalım bir de. Aa, matematik diyor.
Evet.
Banu Alya. Sonra da matematiğe geçeceğiz harfleri öğrendikten sonra.
Aa.
Bak.
Anne, Atatürk.
Evet, Atatürk var. Bayrağımız var. İstiklal Marşımız var. Banu Alya, buna en son geçeceğiz ama harfleri ilk önce öğreneceğiz.
Aa.
En sonunda matematiğe geçeceğiz. Bunu da koyalım kenara.
Anne bunu.
Bunda ne varmış?
Anne.
Ödev kitabım. Banu Alya, işte bu benim en sevdiğim kitap.
Ver.
Ben sana bundan ödevler vereceğim.
Şimdi.
Sen bunu yapacaksın.
Anne dedi de orada.
Sen ne yapıyorsun Süslü orada? Minnoşum ne yapıyorsun? Gelsene yanımıza.
Ben açıyorum bir bak.
Aç bakalım neler varmış.
Ne bakın.
En başta açayım. Aa, bunda T harfi var. Harflere göre yapacaksın.
Evet.
Çünkü bak, tava neyle başlıyor tava?
Ta.
T ile başlıyor değil mi?
Ta ama.
Evet, ta da T ile başlıyor. T harfiyle başlıyor. Bu neymiş? Bak bir tane daha ödev kitabım var burada da. Evet anneciğim, burada bunları birleştirerek yazacaksın alta, tamam mı? Banu Ali arkadaşlar. Aa Banu Ali bak, burada harflerin üstünden gideceksin. Senin en sevdiğin.
Anneciğim ben bunu hep yapayım.
Evet Banu Ali, bence de sen bunu yapabilirsin. Bitirirsin sen bunları. Bu neymiş? Hızlı okuma fasikülü. Banu Ali ya, okumayı yazmayı iyice öğrendikten sonra hızlı hızlı okuyacağız.
Anne bu ne?
Olur mu anneciğim?
Tamam.
Hızlı hızlı okuyabilir misin gerçekten?
Anne bu açılmıyor mu?
Dur bakalım bu neymiş? Bir dakika ben bakayım. Ara tatil çalışma fasikülü. Ama buna daha var anneciğim, biz biraz öğrenmemiz lazım. Bak yine harflerin üstünden gideceksin. Sonra kendin yazacaksın bunları, tamam mı? Hadi bakalım bunlar neymiş?
Bakalım.
Banu Alya, en son okumayı öğrendikten sonra da bu hikaye kitaplarını okuyacaksın bana, tamam mı? Bundan sonra Banu Alya hikayeler senden. Akşam uyurken bana bu güzel hikayelerden okuyacaksın. Sonra ben de güzel güzel piş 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 uyuyacağım. Anlaştık mı? Hadi bir bay bay yap arkadaşlarına.
Anne. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.